Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Zaten kanalımın isminden belli, Roblox T V. Bugün Roblox T V'de sizlerle birlikte ne yapacağız sizce? Bugün Brookhaven dünyasını gezeceğiz. Karakterim çok tatlı olmamış mı? Yüzüm de çok güzel. Karnım. Üstümü değiştireceğim ama sadece Barbie falan kutu durdu. Aslında Barbie güzel, sadece altımı değiştiriyorum. Altımı biraz kötü yaptım. Biliyorum. Dur, altsız kalacağım böyle. Hiç güzel olmadı. Şortlu bir takım vardı. Onu çok seviyorum. Hah, bu, bu çok güzel. Bu efsane. Benim ismim ne? Benim ismim Elisa. Değil. Ben ismimi bu, burada tabi söylemem ama burada ismimi ne yapacağım? Ellen. Alice yapacağım. Benim ismimi biraz merak edin. Sadece Alice yazsam yeter. Bir kamp alanına gitmek istiyorum. Şu, üşüdüğüm için burada kalacağım. Ay. Aa, yanıyorum.
Kaldır kaldır ederdik popoyu.
Aa, arkadaşlar ablam geldi. Dur dur, ne oldu ne oldu? Şimdi hapishaneye sokmuşlar beni. Çıkarım ki ben. Dur, çıkamadım. Bekleyin. Bekleyin, ben çıkmayı bulurum. Uf, buraya basıyorum, çıkmıyor. Ben de evimi yaptırırım o zaman. Tatlı bir ses çıkartacağım artık. Selam. Evi de bulamıyorum. Oo, çok soğuk soğuk soğuk. Ben de ne yapayım artık, bununla giderim. Maksimum. Otobüs de gelmiyor zaten. Otobüssüz gidiyorum ben şimdi. Geçeceğim lan. Like this when your sket kitchen we did up in your da da high. I came when your sket kitchen we did up in your hada.
Burada kalın siz, ben bir okulu gezeceğim. Ben arkadaşlar bu benim ilk oynayışım, biliyor musunuz? Roblox benim ilk oynayışım olduğu için biraz video kısa sürecek. Sonradan uzun videolar da gelecek. Aa, çok güzelmiş burası. Aslında ismim olmasa da bir şey olmaz ya. Şey yazayım, saat oldu. Ben üniversite öğrencisi değilim. Ben ortaokul, ben öğrenci olduğum için böyle bir şey yaptım. Prince Bill. My God days. Bu ne ya? Bu ne? Student, öğrenciler giremez. Ben gireceğim ama. Burada birisini öldürüyor biliyorum. Ama emotion, Pams. Olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Okul çok güzel. Onun Şimdi hastaneyi gezeceğim. Ay, polis karakolunu gezdik. Tırnakçıyı gezeceğim. Kuaförü gezeceğim. Saçımı boyatacağım. Dur dur, burada değil, burada boyatacağım. Bakalım nasıl olacak. Tam bir aşk kuşku rengi olmadı ama harika oldu. Ama ben sarıya devam ederim. Şimdilik bir böyle kalsın. Şu kız ne oldu? Şu kıza ne olmuştur? Paralı zannetti galiba. Şu kıza niye böyle ki o? Aa, dur. Şimdilik polis karakolunu da gezdiğimize göre bunu da gezdik. Tırnağımızı falan yaptırdık. Falan filan. Şimdi nereye girelim? Hmm, club. Kulüp kapalı. Marketi gezelim. Marketi gezelim hadi.
Ben cips almak istiyorum. Bu niye bana doğru yanlış işareti yapan birisi? Benim aldıklarımı seçemez abi. Mink doğru değilmiş. Su da mı doğru değil? Burada kimse. Hmm, sağ ol. Eşyaları aldım. Yemeklerimi al, falan aldım. Şimdi arabamı bindim kaçıyorum. Bu beni, bu beni takip ediyor. Şimdi modellik yerine geldim ama çıktığımda arabamı kilitleyeceğim. Tek ben sürebilirim ha. Gelin bir ilk burayı gezelim. Burası ne böyle? Şimdi kaç. Sesini açayım. Oo, çok iğrenç oldu. O saç böyle çok güzel gözükmedi az önce. Cidden çok güzel gözüktü. Brookhaven dünyasının son yeri burasıydı. Kim çok güzel. Son olarak burası burasına bakıyorum ve çok güzel bir yer arkadaşlar Brookhaven dünyası. Daha çok Brookhaven ya da daha başka Rainbow Friends falan filan. Daha başka videoların gelmesini isterseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.